Eyvallah. Canlar, ben Derviş Cemal evladı olarak Erzincanlıyım kendim, onu da tanıştırayım. Ben Derviş Cemal evladı olarak bu cemi yürütmeye müsaade eder misiniz?
Allah eyvallah.
Allah razı olsun. Canlar, ben Seyit Derviş Cemal evladı olarak bu cemi yürütmeye bana müsaade eder misiniz?
Allah eyvallah.
Allah razı olsun sizden. Canlar, ben Derviş Cemal evladı olarak bu cemi yürütmeye bana müsaade eder misiniz?
Allah eyvallah.
Allah diğer eyvallah diğer dilleriniz ağır acı görmeye. Gerçeğe yürü. Evet şimdi
Şimdi şeyse süpürge hizmeti yapacağız.
süpürge, evet.
Gel bakayım.
Carıcı.
Süpürgeniz var mı? Nerede?
Var, var.
Var var. Getiriyor herhalde.
Süpürge yoksa eliyle hareket edebilir.
Var, var. Süpürge var.
Şeylerinizi bu el suyunu falan şeyleri hazırlayın.
Gel Kirazbaşı gel. Buradaymış.
Onları hazırlayın bacım.
Yok mu?
Benden de yaparım.
Onur gel.
Gel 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 buradan gel gel. Gerçeği.
Gerçeği.
Himmet eyle
Kime çağırdın birden ola.
Bismillah. Allah Allah.
Allah Allah.
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali. Hüseyin'i Kerbela için gözlerim kanla yaştır. Sadr-ı Azam lanet olsun gezdim bağrı kara taştır.
Lanet olsun.
Erenler rahında Ali'ye Mürteza baştır. Pirimiz üstadımız kırklar ceminde Seydi Faraş'tır. Er Cemali Muhammed, bir Kemali Hasan Hüseyin, Ali'ye talip olanlar versin Muhammed Mustafa'nın ehli beytinin gül yüzüne selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali evlad bey.
Nefes birinden.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Sahibi Selman, Mülkü Süleyman, Cennet-i Rıdvan. Canımıza yetişahı merdan. Hayır hizmetleriniz kabul ola. Muratlarınız hasıl ola. İsteğiniz dileğiniz Hak Muhammed Ali vere. Gerçeğe hümümüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Şimdi el suyu için
Selma. Geliyorlar abi.
Yanındaki kim olacak? Sen. Yok ne bak ben anlamadım. Bakamam.
yanına bir genç kardeşimiz vardı demin burada bir tane.
Kudret.
Gel bakayım Can.
Bayan olursa ben gelirim.
Yok yok.
Ya bu da sen
Gel yani. Gel sen bir hizmet yap gel. He? Çoraplarını çıkar.
Orada çıkart, orada çıkart da içeri git
Gel
Orada olduğun yerde
ya.
buraya gel hemen olduğun yerde çıkar.
çıkar. Orada olduğun yerde çıkar.
Ya orada çıkart hemen ya.
Gel şöyle, biraz şöyle gel. Heh.
Himmet eyle pirim.
Kime çağırdınız birden ola.
Esirgeyen bağışlayan Allah'ın adı ile.
Allah Allah.
Mana-i marifet, sırrı hakikat, geldi hizmeti Muhammed. La ilahe illallah deyin erenler. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Ya Ali.
Mana-i marifet, sırrı hakikat, geldi hizmeti Muhammed, Muhammeden Resulallah deyin erenler.
Muhammeden Resulullah.
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Mana-i marifet, sırrı hakikat, geldi hizmeti Muhammed, Aliül Veliyullah, Veliyül Aliyullah deyin erenler. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali. Ben kulağımın haydarıyam, etmezem abuda hayfa pak, pirimiz kırklar içinde Selman-ı Pak. Ver Cemal Muhammed, bir Kemali Hasan Hüseyin, Ali'ye talip olanlar versin Muhammed Mustafa'nın ve Ehli Beyt'in gül yüzüne salavat. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed, evlad Ehli Beyt nefes birim de hü.
İsmi Şah, Allah Allah, Allah bir Muhammed ya Ali, bir Mustafa.
Allah Allah.
Bektaş Veli. Hizmetleriniz kabul olan, muratlarınız hasıl olan.
Allah Allah.
Selman Pak'ın keşfi kerameti, bütün insanlar üzerinde ola.
Allah Allah.
Dil bizden ola, kabul Allah'tan ola, gerçeği
Allah Allah.
Sen şöyle git.
Genç, karşılıklı otur yavrum. Ha, karşılıklı otur. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Şu havluyu al. Bacının elini sil, bacının elini sil. Tamam yavrum, bir de niyaz et. Bir de niyaz et havluya yavrum. Havluya ha. Tamam yavrum. Al kızım şeyi. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Tamam yavrum.
Ya Allah.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Eyvallah. Tamam.
Gel oğlum şunu şeyin çırağının karşısına.
Ya Allah.
Bir dakika. Ona döküyorsun. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bir müstahadımızın Karaca Bektaş Veli. Gelmiş yetişmiş olan.
Allah Allah.
Herkese.
Evet, tabii. Tamam. Sağdan başla.
Dur yavrum. Buradan dök. Bak ilk önce pire dök. Ha.
Ben de
Bu dedeme ve o dedeme ikisine de dök. Şah.
Hizmetiniz kabul olsun.
Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali.
Buraya dön şimdi. Bu tarafa sola dön.
Tamam yavrum. Dön bu yanıya, bu yanıya doğru.
Dedeme ha.
Üç kişiye tamamladıktan sonra.
Sağdan devam.
Ha. Ya Muhammed, Ya Ali. Devam ediyorsun bu arayı.
Ağzına sıkayım kardeşim. Ya Allah ya Muhammed ya Ali desene canım.
Şöyle dolan.
Ha, dökerken hep ya Allah, ya
Ya Allah ya
Ya Muhammed,
Muhammed, ya
Muhammed ya Ali.
Ya Ali.
Ali.
Sen yetişesin Bektaşi Veli.
Allah Allah.
Uzun bir tanem. Ya Allah, Ya Muhammed, Ya Ali. Her seferde devam et.
Ağzına sılsın söyle
Ya
Uzun benim.
ya.
Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Tanıyın.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Söyle dur.
Alışır, alışır.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Alışacak ha? Hı?
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Alışacak burada.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Biraz seri olun.
Hızlı hızlı.
Evet çabuk tarafından.
Ben iki kez de dökünce öyle. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. İki kez su.
Biraz hadi.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ha, hızlı hızlı ol.
Hizmetin kabul olsun. Hizmetin kabul olsun.
Allah Allah.
Gel.
Allah Allah. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Sevgili canlar, bakın Cem'e gelirken ne yaptınız siz evde? Herkes dış bedenini
Doğru şey hocam.
banyo edip abdestini alıp çıktı geldi buraya. Doğru mu? Biz burada gönül abdesti aldırıyoruz. Şimdi bu iki parmakla abdest mi alınır mı diyeceksiniz? Evet, bu gönül abdestidir. Ne yapıyoruz biz burada? Dede burada ne yapacak? Sizin gönlünüzü mutmain yapacak. Allah ve Ehl-i Beyt'in sevgisiyle dopdolu edebilmek için, kendinizden hiçbir kötülük bundan sonra hasıl olmaması için sizleri müşküllerini halletmek için uğraşacak. Anlaşılmayan bir kişi var mı?
Şu canı da bitir.
Şuradan devam.
Peki.
Amca da bitir. Ondan sonra yan geçir. Çünkü oradan tekrar böyle fırlanarak geçir.
Yavrum bu bacıdan başlıyorsun.
Buradan girip oradan bitireceğiz.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya desene ya Allah Muhammed ya desene.
Oğlum bir
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Telefonu kapatın. Kimin telefonu çalıyor? Ya Muhammed, ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Telefonlarınızı kapatın. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Canlar, telefonlarınızı sessiz alırsanız çok iyi olacak.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Açıldı biraz.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Açtın ha.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Sen açtın. Ben suyu köpeğini açtım.
Evde abi kalabalık. Burada jeton olmuş diyor.
Eyvallah canım, bir şey demedim.
Tamam yavrum, o yanına geçme. Halakayı geçme. Tamam yavrum. Gel.
Tamam gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hizmetiniz bittiyse gelin.
Gelin bu yanına.
Gel.
Tekrardan durun. Allah eyvallah. Buyur.
Kırkların ceminde tenimiz oldu pak, yüz sürdük dergahınıza eyledik hak. Allah eyvallah, nefes birimde hü.
Bismillah, Allah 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 bir Muhammed ya Ali, birimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Sizler bizi yıkadınız, yudunuz. Allah da cümlemizi yıkayıp yusun. Gönlümüz pak olsun. Allah gönlümüze huzur doldursun. Hanelerimiz şen mamur olsun, huzurumuz sıhhatli olsun. Yapmış olduğumuz hizmetler defter dergahınıza kayıt olsun. Selman-ı Pak'ın keşf-i kerameti, lütfu ihsanları üzerimizde hazır ve nazır olsun. Bir bizden olsun, nefes birimizden olsun, kabul Allah'tan olsun. Gerçeği ömür ve yani. Eyvallah. Tamam.
Ayak devam edip bir yere yıkayacağız.
Temiz bir yere.
Canım.
Yavrum tuvalete götürüp dökmeyesin.
Kapatayım mı şimdi?
Burada
Temiz bir yere de ağaçların
Burada ağaçtan
çık. Bahçede ağacın dibine falan koy, dök.
Eyvallah dede.
Burada.
Gerçeği.